Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir tane oyuncak kutu yaptım. Bunu böyle hep beraber açacağız ve içindekileri göreceğiz. Hadi ben açmaya başlıyorum. Şöyle kamerayı geldim. Açmaya başlıyorum arkadaşlar. Başladık. Açtım. Şu an. Ay. Açtım arkadaşlar. Burada bir tane böyle bir örtü var. Şöyle göstereyim size. Böyle rahat edeyim. Tamam. Böyle bir örtü var arkadaşlar burada. Battaniye tarzı gibi bir şey. Ee, evet. Burada bir tane şey var böyle. Böyle bir tane yastık var. Böyle pofuduk. Böyle üzerine atıyorsun uyuyorsun. Burada bir tane böyle bebeğimiz var. Burada böyle bir elbisesi var. Şöyle. Çok tatlı. Böyle koyalım. Burada bir tane bir bebek bir balon var. Ben birazcık değişik, yap, değişik yaptım. Ama yine de güzel mi oldu bilmiyorum. Böyle işte. Bir tane raket var. Tenis raketi, böyle vuruyorsun topu. Burada bir tane LOL kartı var. Family diye LOL'ları hiç eksik etmedim. Family. Family. Burada bir tane böyle bir elbisemiz var. Burada bir gökkuşağı var. Böyle kısa kollu. Çok güzel bir elbise. Burada bir tane böyle bir yelek tarzı bir şey var. Kendim yaptım böyle. Şuradan böyle şu yerlerinden böyle sıkıyorsun, öyle oluyor. Burada bir tane bir tarak var. Burada bir tane lastik toka var. Şöyle. Burada bir tane miniş de eksik etmedim. Bir tane böyle bir miniş var. Şöyle göstereyim. Burada bir tane böyle bir kapağımız var. Ve içinde bir şey var ama pek çıkartamadım. Neyse, böyle bir bardak gibi bir şey. Ee, burada bir tane böyle bir e, aynamız var. Şöyle göstereyim. Bir tane de böyle bir takımı var. Böyle kuaför oyununda kullanılabilir. Şöyle gösterdim. Evet, başka burada bir tane böyle bir topumuz var. Şu renklerde. Böyle ay, şey topundan var. Burada bir tane bir pastamız var. Şöyle. Ay düştü. Şöyle bir pastamız var. Boyutlar minicik.
Bir tane böyle bir kalpli böyle yastık süsümüz var. Şöyle kalpli kalp şeklinde. Şöyle göstereyim böyle. Burada böyle lastik tokalarımız var yine böyle pembiş, mavi, koptu neyse. Ben de bağlıyorum. Böyle siyah. Burada bir tane bir yaptığım bir çanta var şöyle. Çok güzel. Burada bir tane bir allık fırçası var, böyle sürüyorsunuz. Allık mı? Aynen allık fırçası. Biraz karıştırıyorum. Şöyle yapacağım. Burada böyle çok tatlı ayakkabılarımız var. Burada da bir tane bir süsümüz var. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olun, like atın, bildirimleri açın, e, yorum yapın. Görüşmek üzere.